Ekrem Demirli ile Cuma Yazıları. Dinde Korku Meselesi. Menfi korku ve müsbet korku. Babacığım, Rahman'ın azabının sana temas edeceğinden korkarım. Meryem kırk beş. Pagan dinler, sınırlarını karamsar evren telakkisinin belirlediği tanrılar inancına dayanır. Bir pagan, Tanrı'yı insanın çoğunlukla meşakkatle ve sıkıntılarla örülmüş hayat tecrübesine göre tasavvur eder. Tanrı ile ilişkisini bu tecrübenin şekillendirdiği umutsuzluk ve yılgınlık üzerine inşa eder. İnsanın doğumu güçtür, gelişmesi güçtür, yaşaması ve hayata tutunması güçtür, toplumsallaşması güçtür vesaire. Bir ayeti kerimede insan güçlük içinde yaratılmıştır denilir. Vaka güçlük insanın kaderidir. Bazense insan hayatını daha da güçleştirmiştir. İnsan hayvanlar kadar korunaklı gelmez dünyaya. Onlar kadar süratle koşamaz, uçamaz, yürümeyi bile uzun sürede öğrenir. Platon, insanın öteki canlılardan farkını tespit sadedinde mitolojilere atıf yapar, insanın tanrılar tarafından yaratılışını anlatır. Tanrı bütün varlıklara güçler vermiş, varlıklar bu güçle korunmuşlardır. İnsana ise aklını vermiştir. Aklın insanı koruyabilmesi uzun ve meşakkatli bir çalışma sürecini gerektirir. Bu nedenle insan yeryüzünde kıtlık görmüştür, üretmenin güçlüklerini yaşamıştır vesaire. İnsan yeryüzündeki meşakkatli hayatı cennetten kovulmanın cezası olarak kabul etmiş, bu kaderle barışmanın yollarını aramıştır. Öte yandan pagan dinlerde ise tanrılara kurban sunmak, özür dilemek, onların hali hazırda cezalarından emin olmak için büyük fidyeler vermek dinin ana fikrini temsil ediyordu. Bu dinlerde tanrılar öfkeli kimselerdi. Bazen insanları ve evrendeki varlıkları cezalandırabilirler, bazen aralarında kavga ederek evrenin düzenini bozabilirlerdi. Bütün bu süreç dahilinde barışı sağlamak insanın göreviydi. Bu yönüyle duyu ve doğa kaynaklı telakkinin şekillendirdiği dinlerde korku belirleyici bir rol oynar. Söz konusu korkular geçmişte kalmış olsa da ortadan kalkmış değildir. Bu yüzden korkularımız ve kaygılarımız her zaman devam eder. Tanrı ile ilişkimizde doğanın ve alışkanlıklarımızın çizdiği sınırların dışına nadiren çıkabiliriz. Bununla irtibatlı olarak korkan insan dinde de tabii olarak korkmaya devam eder. Dinin zikrettiği kavramları doğasındaki bilgiye göre yorumlar, dinin ideallerini doğa zemininde insanileştirir. Sonuç olarak denebilir ki din insanlara korkuyu öğretmiş, hiç akıllarında yokken onları Tanrı ile korkutmuş değildir. İnsanlar zaten korkuyor, sürekli endişe ve tereddütle yaşıyorlardı. Korkularını yönetebilmek üzere kurbanlar, adaklar veriyor, kahinlere başvuruyorlardı. İnsan hayatında dinin gerçekleştirdiği değişimlerden birisi, insan tecrübesinden kaynaklanan bu menfi ve uzaklaştırıcı korku telakkisinin yerine müsbet bir korku yerleştirmesidir. Fakat insan doğasındaki korku o kadar sabit ve yerleşiktir ki dinle gerçekleşen değişim ya anlaşılmamıştır ya da doğal korku tarafından zamanla dönüştürülmüştür. Bu itibarla hiç tereddütsüz denilebilir ki Dinde de korku vardır, dinde de insana öteki hayatla ilgili uyarılar vardır. Bu uyarılarda insanların karşılaşacağı sıkıntılardan söz edilir. Fakat dinde bu uyarılar müsbet bir üsluba yerleştirilerek nihayetinde insanın olumlu bir tutum geliştirmesinin önü açılır. İnsan çok korkarsa umudunu yitirir, çözüm bulamazsa çareyi ve direnci, zevk ve sefada bulabilir. Dinse çarenin Tanrı olduğunu söyleyerek Tanrı'dan Tanrı'ya firarın yolunu göstermiştir. Bunun için İbrahim Peygamber babasını uyarırken Tanrı'nın kuluna dönük şefkatini hatırlatırcasına babacığım diye söze başlar, sonrasında sana Rahman'ın azabı temas eder diye endişe ediyorum der. Azapla Rahman isminin bir arada zikredilmesi, dinin doğamızdaki korkunun yerine koyduğu korkunun anlamını bize gösterir. İki kelime bir ayeti kerimede ardışık geldiğinde aralarında bir etkileşim olacağı açıktır. Rahman'la azap kelimesi birlikte zikredildiğinde birisi ötekini etkiler, onun anlamını değiştirir veya onu başka bir şekilde anlamaya bizi zorlar. İbnül Arabi bunu ayet-i kerimelerde yer alan lütuf veya celalle cemalin ilişkisi tarzında düşünür. Mesela Allah benden korkun dediğinde dikkatimiz önce korkuya, sonra ben kelimesine yöneldiğinde Allah'ın bize korkuda saklı bir lütfu gösterdiğini fark etmeliyiz. Öte yandan Allah'ın kuluna ben dediği bağlamda insanlar artık siz muhatap mesabesindedir ve olabilecek en büyük yakınlıktır. İnsana bu kadar yakın olandan ancak müspet korkuyla çekinmek mümkündür. Baştaki ayet-i kerimeye dönersek, İbrahim Peygamber'in babasına hatırlattığı azap, Rahman'ın azabıdır. Rahman'la azap bir araya geldiğinde korkunun istikameti değişir, insanı umutsuz kılan korkunun yerini onu harekete ve çare aramaya sevk eden müsbet bir korku alır. Haddi zatında her şeye sebkat eden rahmet azabı da geçmiştir. Hatta azabın içinden de geçmiştir. Allah azaba merhamet etmeseydi o da var olmazdı der muhakkik düşünürler. Böylece cehennem de dahil olmak üzere her şey Allah'ın rahmetinin neticesi olarak var olur. İnsan da rahmete mazhar olmuş bir azaba maruz kalır. Bayezid-i Bistami, ey insan, seni kerim olan Rabbine karşı kışkırtan nedir anlamındaki ayeti kerimeyi işitince hemen Kerim'in Rabbim diyerek cevap verir. Kerim olan Rab'den korkmak, herhangi birisinden korkmak gibi olamaz. Bundan dolayı ondan korkmak ve ondan utanmak, ona saygısızlık etmekten haya anlamına gelerek sevgi ve umuda dönüşür.